Bu daha başlangıç geçer. Amin akım nasıl bir yaptıysam tamam mı kanka? Türküsü bile var ama. <laughs> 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 Oy katibim benim. Allah senden razı olsun lan katibim. Adam gibi var tanısın lan kanka. Yanlış mı yok lan oluyor Abi yemiyorum. Türün tek örneği. He. 800 üstüne satsan ona ya. Yok. Niye oğlum ya? 200 TL satayım. 200 TL. 200. Oo oh, oh, aslan ya. Ben bugün aldım bir şey. Yardım şöyle. Ne çaldım biliyor musun? Dokuz buçukta aradım sabah. Hiçbir oldum diye. Kaça? Berkay kaça almıştım ya? Zombu, zombi miydi neydi ya? F abi babalar sizin tutar abi. Piyasanın içinden geçiyorum ya Rabbim. Amına koyayım. <laughs> Mükemmel ya. Pahalıya satıp ucuza almak da bir numarayım. Devam. Amcık denize çıkacak az kaldı. O belli oldu amına abi? yok lan yok, 125 aldım abi. Oh, ne Kanka sen benden 140 aldın ama ne kıyısın Kanka hala kaçıyorum valla bak, hektar da alıyorum Hehehe, <laughs> hektar o kanka ben sonra satayım, bende var <laughs> Daha çok yemek S1 210 kanka, 90 mi? Ben, ben 80 aldım, 10 beker koyuyorum, yanlış anlama Bak abi, bu takdim vardı hatırlar mısın? <laughs> bekle hatta atayız zorla itemim kendime sattırma Aaa Ben hayata Gel kanka filah <laughs> da atabiliyorsan gel yemin ediyorum vereceğim sana Beleş vereceğim ama filah da Bu filah da illa gün gelecek çıkacak Çıkmayacak kanka orada Ben dedim bu kanka kanka bir ay orada takıl dedim Bir de i̇şte mal sat sürekli dedim Şaka mı koy Hector Asa ne iş görür? Valla iş görür. Engin, tamam. Engin girer birazdan. Ahmet sen var ya bence sana bir şey söyleyeyim mi? Ektoral, al. Benim gel maskeyi de al. On numara sen tamamsın. Ya. Sana var ya maskeyi...